Konumuz vergi dilimleri. Bir örnek üzerinden vergi dilimlerinin ne anlama geldiğini ve nasıl hesaplandığını göstermek istiyorum. Ee, örneğimizi şurada düşünelim. Ee, biliyorsunuz vergi dilimleri iki başlık altında toplanabilir. Birincisi ücret gelirleri, ikincisi ücret dışındaki gelirler. Örneğimizi ücret dışındaki gelirlerden verelim. Örneğin e, vergi matrahı seksen bin T L tutan bir geliriniz var. Bu seksen bin T L'lik gelirin biz ne kadar vergisinin olduğunu hesaplayalım. Şimdi burada beş tane vergi oranı var. Ücret dışındaki gelirlerde beş tane vergi oranı var. Şimdi biz bunun yüzde on beşini mi alacağız? yüzde yirmisini mi alacağız? Veya diğerlerini mi alacağız? Burada şöyle bir uygulama yapılıyor. seksen bin T L hangi vergi dilimine giriyorsa ona göre bir hesaplama yapmamız gerekiyor. yirmi iki bin T L'ye kadar, yani yirmi iki binin altındaki gelirler yüzde on beşten değerlendiriliyor. kırk dokuz bin T L'nin altındakiler bir kısmı yüzde on beş, bir kısmı yüzde yirmi olarak değerlendiriliyor. yüz yirmi binin altındakiler bu şekilde, altı yüz binin altındakiler ve altı yüz binin üzerindekiler, gördüğünüz gibi beş farklı vergi oranı var. Bizim seksen bin T L'miz şu vergi dilimine girdiğini görüyoruz. Çünkü kırk dokuz bin T L'nin altında değil, yüz yirmi bin T L'nin altında, yani şu banda giriyor. Şimdi burayı dikkatlice okuyalım. yüz yirmi bin T L'nin altında kazanç elde edenler kırk dokuz bin T L'si için, kırk dokuz bin T L'si için, yani şu seksen bin T L'yi biz ikiye bölmemiz gerekiyor. kırk dokuz bin T L'si için ayrı vergi ödeyeceğiz. seksen bin ile kırk dokuz bin arasındaki fark olan otuz bir bin T L'si için ayrı bir vergi ödememiz gerekiyor. kırk dokuz bin T L'si için ne kadar vergi ödeyeceğimizi bize söylemiş. sekiz bin yedi yüz T L. Peki otuz bir bin T L'si için ne kadar vergi ödeyeceğiz? İşte burada yüzde yirmi yedi vergi dilimini kullanmamız gerekiyor. otuz bir bin T L'nin çarpıyoruz. E, sıfır virgül yirmi yedi ile, yani yüzde yirmi yedisi ne kadar yapıyor? Hemen hesap makinemizi açalım. Hesap makinemizde bunu hesaplayalım. otuz bir bin çarpı sıfır virgül yirmi yedi eşittir sekiz bin üç yüz otuz. sekiz bin üç yüz yetmiş. Buraya yazıyorum. sekiz bin üç yüz yetmiş. sekiz bin üç yüz yetmiş. Dolayısıyla kırk dokuz bin T L'si için sekiz bin yedi yüz, otuz bir bin T L'si için de sekiz bin üç yüz T L vergi ödediğimde toplam benim ödeyeceğim vergi, gene hesap makinesinde yazacak olursak, baştan yazayım. sekiz bin yedi yüz artı buradaki sekiz bin yedi yüz artı sekiz bin üç yüz yetmiş toplamı ne kadar yaptı? on yedi bin sıfır yetmiş T L vergi ödüyoruz. Bizim burada anlamamız gereken şey şu, bizim dikkatimizi çekmesi gereken şey şu olması lazım. Bu vergi kırk dokuz bin T L'si için vergi daha önceden devlet tarafından hesaplanmış. Nasıl hesaplanmış? yirmi iki bin T L'si kadar yüzde on beş vergi hesaplamış. yirmi iki bin ile kırk dokuz bin arasındaki fark olan yirmi yedi bin T L'lik yüzde yirmi hesaplanmış. Arta kalan bizim para tutarımızı da biz yüzde yirmi yediden hesaplıyoruz. Aslında şurada seksen bin T L'nin vergisini hesaplarken kullanmış olduğumuz üç tane oran var. Bir bölümü için yüzde on beş, yani yirmi iki bin T L'ye kadar yüzde on beş, onun üzerinde kırk dokuz bin T L'ye kadar olan için yüzde yirmi, onun üzerindeki bizim paramız tutarına kadarki için de yüzde yirmi yedi. Yani tekrar edeyim, seksen bin T L için üç farklı vergi dilimi kullanmış olduk. Bunu internetteki bazı uygulamalardan da yapabilirsiniz. Hazır uygulamalar var. Mesela gelir vergisi hesaplama diyelim. Gelir vergisi hesaplama siteleri var. Mesela TÜRMOB'unkini kullanalım burada. Ücret dışı olsun. Matrahımız bizim ne kadar? Ücret dışındaki matrahımız seksen bin T L idi. seksen bin T L'yi yazdığımda gördüğünüz gibi hemen on yedi sıfır yetmiş bizim bulmuş olduğumuz hesaplamayı ki bu sitede de teyit etmiş oluyoruz.